Tekrardan merhaba gençler. Alien Isolation'ın yeni bölümünde devam ediyoruz. Şimdi görevimiz bizi
System maintenance and passenger inebriation will be reported to the Colonial Marshals.
evet bu tarafa doğru yönlendiriyor. Biz de yavaş yavaş gidelim. Elimizde e, şu E M P mine'ından bir tane yapmak istiyorum. Evet. Başka hiçbir şey yapamıyoruz. on yedi tane mermimiz, alev püskürtende herhangi bir e, şey kalmadı. Yani ona ne diyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Mermi diyelim. Herhangi bir mermi kalmadı. Belki şoklu botan. Neyse. Yani androidleri durdurma konusunda biraz çaresiziz. O yüzden gizlilik olarak ilerlemek daha akıllıca olabilir. Bu niye açıldı? Aa, burayı kesip girebiliriz. Daha önce bunu yapmamıştık. Şu tarafta bir şey var mı? Evet. Bence burayı kesip girelim ya. Belki içeride bir şeyler buluruz. Buranın başka bir girişi de yoktu sanırım. Hmm. Şimdi bazı donanımlara oyunun ilk aşamalarında sahip olamadığımız için biz bu odaya giriş yapamamıştık. Yani bu odanın kapısını açıp giriş yapamamıştık ama artık girebildiğimize göre biraz göz atmakta hiçbir sakınca görmüyorum.
Bir de bir şeyler verse gerçekten çok mutlu olacaktım. Şu an bu odayı boşuna açmış gibi hissediyorum. Aynen öyle. Bu odaya gerçekten boşuna girdik. Peki. Hiçbir şey bulamayacak mıyız? Hmm. Ee, göreve bir bakalım. Asansörü kullanmamızı istiyor. O zaman kullanalım. Senin ağzına ne sokmuşlar kardeşim?
Ripley, there's a security alert firing off in the labs nearby. Elevators are out. Looks like the Seeks and Synthetics aren't taking kindly to a Weyland-Yutani model snooping around.
So how do I get up?
You have to climb. There's a service vent through to the elevator shaft around there somewhere.
Sakın kızma ama asansör bacasından girip erişim kapısını arkamdan kapattım diyor. Peşimde bir Joe vardı. Bu yüzden onu ekmek zorundaydım. seksen üç seksen iki. Peki.
Biz az önce pompalıya evet bir tane aldık. seksen üç, seksen iki. Tamam. Pili de değiştirdik. Bu, bu düşecek değil mi? Yani ilginç. Düşmedi. Aa, bunlardan bir tanesini açmıştık. Şimdi niye açılmıyor? Sakin ol. Sakin ol lütfen. <laughs> Abi düşeceğini söylemiştim. Evet. Bunun olacağını tahmin ediyordum. Bunun olacağını gerçekten tahmin ediyordum. Ne yapıyoruz? Hmm.
Bir kayıt istasyonu sesi duyuyorum. Ee, ondan gerçekten korkuyorum arkadaşlar. Allah senin cezanı versin. Pislik.
Ricardo, I'm here. Looks like the place synthetics go to die.
Eyvah eyvah. Bana bak. Sakın aklından bile geçirme. Ne güzel. Haritaya bakalım. Ee, ilerleyeceğiz. Ve olabildiğince onlardan uzak durarak ilerleyeceğiz. Ya şey çok hızlı tükeniyor. Ee, fenerin pili çok hızlı tükeniyor. Burada herhangi bir etkileşim yok. Çok karanlık. Feneri kapattığım zaman çok karanlık oluyor.
The door up here's blown. I can't get near it.
Peki ne öneriyorsun? Bunu yaptık. Burayı da yaptık. Şunu da açtık. Elektrik seviyesi çok yüksek diyorsun. Hangi elektriği kapatmam gerekiyor? Şunu artık... Hmm, bir saniye. Bir tanesini kapatalım.
Biocontainment hazard level, Omega. You always know. A wonder is coming, please.
Yok bir şey, yok bir şey.
Don't do that. Unwarranted. Futile.
Abi ciddi misin ya?
Stings.
Hayır, ikinciyi, ikinciyi ateş edemiyorsunuz ki. Yani adam harekete geçmediği zaman ateş ettiğinizde biraz sıkıntı oluşuyor. Pislik. Gereksiz yere <laughs> gereksiz yere mermilerimi tüketiyorum.
Yine açılmayacak mı? Güzel. Şunu dolduralım. Bir hareket yakaladım ama o hareketin Android olduğunu düşünüyorum. Elektriği onar mı? Neresi açıldı? Hmm.
I must have access to Apollo. Open the tower transit immediately.
Apollo Transit reserved for Seegson executives and synthetics only.
Right, then I'll have to find a way to talk to Apollo directly.
Biocontainment hazard level Omega. All permissions rescinded.
I don't have time for this.
<laughs> Şahit olmak istemediğimiz bir olay olabilir. Samuels'i bul. Az önce Samuels önümde birini öldürdü. Bir androidi öldürdü. Bir başarım kazandık. Bu geceki planlar diyor. Peki. Son şans diyor. Bunları okumuyorum. Tamam.
İçimden bir ses bu koridordan geçmenin çok da keyifli olacağını söylemiyor arkadaşlar. O yüzden ee, arkalarından geçmek daha mı sağlıklı? Sende bir şey var. Kapı kilitli. Çıkmanın yolunu bul diyor. Tamam. Buluruz. Onu da buluruz. Haritaya bakarsak bir yol bulabiliriz. Karşı taraf kilitli. Tam arkamızdan tünel var. O tüneli zaten kullanarak ancak geri gidebiliyoruz. Yerlerde herhangi bir kaçış noktası yok. Hmm. Geldiğimiz yere bir geri dönelim. Şu haritayı tekrar kontrol etmek istiyorum. Aslında ım, tüm olayımız bu odada görünüyor arkadaşlar. Belki de Androidlerden birini çalıştırmam gerekecek. Sen çok itaatkar görünüyorsun. Öyle bir şey de değil. Şurada bir düşünelim. Bence gözümüzden kaçan bir şey var. Çünkü görev bu kapıyı gösteriyor. O halde bu kapıyı açmanın yolunu bulacağız. Şöyle biraz dolaşalım ya. Sağda solda bir şeyler var mıdır?
Bu beyefendinin üzerinde anahtar yok. Bilgisayarda da bir şey yok. Aa, çakallar. Kapı açıldı. Oraya öyle şey mi saklanır?
You do not have an appointment.
Yok bir şey. Ama senin bu yaptığın düpedüz terbiyesizlik.
Alert, please stop interfering. You do not have an appointment.
Yok artık, hepsi birden. Ee, gaz rotası mı? Oo, işte bu. Gelebiliyorsanız gelin. <laughs> Tamam, güzeldi. <laughs> Orada bir kayıt cihazı var. Onu gördüğüme gerçekten çok mutlu oldum. Hayırdır? Gerçekten çok cömert olmaya başladı. Anladığım kadarıyla hoş olmayan şeyler bizi bekliyor arkadaşlar. Bilgisayara bakacağım ama bilgisayara bakmadan önce bir kayıt almak istiyorum. Ondan sonra bilgisayara bakalım. Çünkü bilgisayarı kullandıktan sonra ne olacağını bilmiyoruz. Tamam. Şimdi bunu görmemişiz. Şimdi o bilgisayarı gidip kontrol edeceğiz.
Asansör erişim kapısını kapattım da ne demek oluyor? Sentetikler seni kovaladığı zaman tüm o silahların ve malzemelerin bir anlamı kalmayacak diyor. Hmm. Derhal buraya gel lanet olası. O şeyin beni gördüğünü sanmıyorum. Eski dergilerine delik açıp bizi gözetlemeyi bırak. Hemen buraya in ve şu kapıyı aç. Şimdi diyor. Bunu kaçınız okudunuz bilmiyorum ama silahları ve malzemeleri alıp sentetik gösteri odasının dışında bir mekan kurdum. Burada canavara karşı güvende olacağımızı düşünüyorum. Hmm. Peki. Eğer ben bir şey biliyorsam birazdan büyük bir çatışma olacak. Çünkü bu kadar çok şey vermesi. yirmi tane mermimiz var. Bir de sağlık kiti kullanalım. Hatta iki tane kullanmamız lazım. Güzel. Üretelim. Elimizde başka hiçbir silah yok. Hmm. İşte bu. Güzel. Görev orayı gösteriyor. Anladım. Anlaşıldı. E M P mine'ı.
Back to work.
Tamam. Gelin pislikler. Bu gitti. Aa, her seferinde ben mermi mi dolduracağım? O dahası geliyor. Bırak beni ya. Bırak beni. Allah'ın cezası. Bırak beni.
Let me help you. This isn't the answer.
Kaç Amanda. İyi gidiyorduk ama orada ne oldu anlamadım. Ee, Gel buraya pislik seni.
Maybe one of these things had a key card.
Hmm. Anahtar kartını bulduk. Güzel. Ee, altı tane vardı değil mi? Biz biz altısını da öldürdük sanırım. İki tane geride var. üç, dört, beş, altı tane. Hmm. Şurayı mı açacağız? Hadi bakalım. Pompalıyı kullanırken biraz zorlandım. Çünkü her seferinde mermi doldurmam gerekti. Evet, basılı tutmam gerekiyormuş. Tamamen dolana kadar basılı tutmam gerekiyordu. Bir kayıt cihazı. Evet, işte burada. Hemen kayıt alıyorum. Güzel. Burada bırakacağım arkadaşlar. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ederim. Önümüzdeki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.